yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi gününden hepinize merhaba. Ben Gökyüzü Rehberi Didem Kılıç. Ee, bugün biz ayın Yay burcundaki seyriyle güne başlıyoruz. Ee, fakat sekiz kırk üç ile on iki elli dört arasında ay boşlukta ilerliyor olacak. Bu saat dilimine önemli işlerinizi denk getirmemenizi rica ediyorum. Radikal kararlar almamaya da özen gösterin lütfen. Ama bu saat diliminden önce günün ilk yarısındaki görünüm Ay Satürn arasındaki olumsuz görünüm olacak. Bu Ay Satürn arasındaki bu olumsuz görünüm biraz daha duygularımızı içimize atacağımız, biraz daha gizlenme, çekingenlik, e, durumlarını yaşayabileceğimizi anlatırken, e, bununla beraber duygularımızda bir iniş çıkış söz konusu olabilir. Bir anda ümitsizliğe kapılabiliriz. Kendimizi çaresiz hissedebilecek olduğumuz konu ve temalar gündemimizde olabilir. Kendimizi suçlu ilan etmekle ilgili enerjileri çalıştırabileceğimizi anlatırken umutsuzluk, baskı, tatminsizlik gibi konularda gene, e, durumlar ve duygular da gündemimizde yer alabilir açıkçası. Engellenmek, kısıtlanmak, blokajlarla karşılaşmak gibi durumlar da söz konusu olacak olduğu gibi bizden yaşça büyük kişilerle, e, onlardan akıl almak, fikir almak, onların görüşlerinden faydalanmak için uygun bir zaman diliminde olmadığımızı anlatıyor. Eğer günlük rutin hayatınızda bazı şeyler gecikiyorsa, e, bu sabah saatleri diliminde bilin ki Ay Satürn arasındaki olumsuz görünümden kaynaklıdır. Ama saat on iki elli dörtten itibaren ayın Oğlak Burcu'na geçmesiyle beraber, e, biraz daha, e, rahatlayacak olduğumuzu söyleyebilirim. Ama Ay Oğlak Burcu'nda, e, zaten zararlı bir yerleşimde, e, çok rahat çalışmıyor. Ama bununla beraber aynı zamanda ayaklarımızın yere sağlam basacak olduğu, biraz da aklımızın, e, mantığımızın ön plana çıkacak olduğu bir, e, iki buçuk günlük süreç bizi bekliyor. Duygular tamamıyla geri planda kalacak. E, romantik hayatlar gibi, şey, hayaller gibi, e, bir şeyler beklememeye özen gösterin. Duygularımızı gizleme eğiliminde olacağız. Hatta o kadar çok hani o duyguları bastıran, gizleyen tarafta oluyor olacağız ki soğuk, duygusuz ve duyarsız olarak bile adlandırılabileceğimizi de altını çizen bir görünüm olacak. Biraz ketum, kuşkucu, dışarıya yansıttığımızdan biraz daha titiz olabiliriz ama iş ve kariyer hayatımızda zirveye emin adımlarla çıkabileceğimizi, seçtiğimiz alanlarda başarılı olmak için, e, gücümüzü ortaya koyabileceğimizi, e, uzun saatler çalışsak bile of demeden pof demeden, e, o işe kendimizi adayacak olduğumuzu da, e, anlatan bir, e, görünüm olacaktır. E, ayın Oğlak Burcu'ndaki seyri iki buçuk günlük süreçte.
Sonrasında Ay Neptün karesi öğle saatlerinde devreye girecek. Ay Neptün karesinin devreye girecek olmasıyla beraber e, aldanma, aldatılma, yanılgılara karşı dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Kafa karışıklıkları yaşayabiliriz. Olayları kafamızda gereksiz anlamda büyütebiliriz. Mantığımızla değil duygularımızla analiz edecek olduğumuz için e, bazı kayıplar verebilecek olduğumuzu anlatıyor bu görünüm. E, gerçeklerle yüzleşmek yerine kaçmayı ya da reddetmeyi tercih edebiliriz. Gene çok radikal ve hayati kararlar almamaya özen gösterirsek faydamız olacak gibi görülüyor. Çünkü kararsızlık ve şüphecilikten dolayı e, ayağımıza gelen şansları değerlendirmekle alakalı sıkıntılar olabileceğini anlatan bir görünüm bu. E, aldanma, aldatılma olayları aşk ve özel hayatımızda yaşanabilecek durumlar olabilir. Kandırılmaya yatkın olacağımızı anlatır ama burada şeye tabii dikkat edin. Yani bu kuruntu şüpheden mi dolu, dolayı böyle bir e, enerji ya da duygu içindesiniz? Yoksa gerçekten elinizde e, kesin kanıtlar var mı? E, bunun da farkında ve bilincinde olarak farkındalıkla ilerlemeye e, özen gösterin lütfen. E, Duru görü kabiliyetiniz varsa mesela e, bu saat dilimindeki bu enerjiyi daha yumuşatmak için dua, meditasyon, olumlama, namaz, zikir çalışmaları yapabilirsiniz. E, baş e, ilişkilerde terk edilme ve yalnızlık e, korkunuz varsa bilinçaltınızda kodlanmış bunlar ortaya çıkabilir. Böyle biraz hani ayaklarımızı sağlam yere basmakta zorlanacak olduğumuz ama belirsizlik ve kararsızlıklar içerisinde kalacak olduğumuz bir saat dilimine işaret ediyor. Akşam saatlerinde rahatlayacağız. Akşam saatlerinde Ayın Mars'la yapacak olduğu olumlu görünüm, harekete geçmek istediğimiz konularla ilgili e, bize destek veren bir görünüm e, olacak. E, kendi irademizi ortaya koymak, e, cesaretle adım atmak istediğimiz e, konular varsa bu konularda yüksek potansiyel göstererek ilerleyebileceğimizi anlatıyor. Ee, kız, bizi kızdıracak ya da öfkelendirecek durumlar olsa bile bu duyguları kontrol edebileceğimizi, bu yüzden insan ilişkilerinde daha başarılı olabileceğimizi anlatan bir görünüm. Ee, bazı, burada biraz daha yaşam enerjisi olabilir, yüksek bir enerji hissedebiliriz. Bunu boşaltmaya özen gösterelim lütfen. İşte bir yürüyüşe çıkabilirsiniz, spor yapabilirsiniz gibi şey olabilir. Fakat şurada şuna dikkat edelim. Tamam evet hani bu görünüm iyi bir görünüm ama gene de işin içinde Mars'ın olması ister istemez yaşanabilecek ufak tefek hani sıkıntıları da beraberinde getirebilir. İşte kavga, gürültü, yanlış anlaşılma gibi bunlara dikkat edelim lütfen.
Ama doğru, net, kararlı, tutkulu, açık bir şekilde kendimizi ortaya koyduğumuz, e, ve bu şekilde kendimizi ifade ettiğimiz, harekete geçmek istediğimiz konularda artık irademizi ortaya koyacak olduğumuz, e, bir zaman diliminde olacağımızı da anlatıyor olacak bu görünüm. Güzelliklerle olsun pazartesi gününüz. Sevgiyle hepinizi kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.